Elraenn Göt yıkama.
Göt yıkama.
Ha.
Hah.
Amerika'daki bütün evlerde vardı bu. Göt yıkamak için bu ya. Ya bununla bir kere bak bun, bununla bir kere götünü yıkayamazsın.
ya,
Mümkün değil yani hani bir iki bak birkaç tane
Ay bu nasıl bir muhabbet?
Birkaç tane göt yıkama modu vardır. Tamam mı? Kimisi elinle şup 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 elini ıslatıp alta vurur.
Ay.
Kimisi tazikler.
Ya.
Ya oğlum bak bunlar gerçekler, bunları konuşalım.
Tuğkan,
Evet.
Şimdi şıp şıp ne chat? <laughs> Şıp şıp ne ya? Şimdi bak ben tanıyorum birebir. Ben tazikçiyim mesela, elimi götüme sürmem ben. Temizlemek istiyorum. Ben oraya oturdum şu an.
Bak, kamerasını kapattı.
Bunu önden sokarsın. Tamam mı? Buradan sokarsın. Alttan böyle taziyi vurursun.
Çok... ya.
Şimdi bir diğer yöntem, şöyle kalkarsın. <laughs> Arkadan taziyi vurursun.
İğrenç.
Bu da olur. Başka bir yöntem. Ha bir de şıp şıpçılar var. Tazikçiyi sevmeyen.
Ya tamam
alttan veya önden taziyi vurup. Ya yayında anlatacağım tabii ya. <laughs> Allah. Adam belki tekniğini değiştirmek istiyor kardeşim. Şıp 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 şıpa geçecek tazikten ya. Eline sektirirsen bunu ve sonra şıp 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 yaparsan. E abi gene o boku sıçrattı etrafa. Bu böyle kullanılır. Oğlum ne bu ya? Bu,
ne yapıyor? Bu hayır hayır bu şıp şıp işi, anladın mı? Bunda
Gö götünü içeri sokup çıkartıyor.
Ben kapattım ekstra kamerayı. Gözükmek istemiyorum, utanıyorum.
Gözükmek istemiyorum, utanıyorum diyor ya. Bir gün inşallah ben de e, limon aromalı
Biliyorum.
Meyve sıçarım. <laughs>
Kalpçikli.
Ya arkadaşlar hepimiz sıçmıyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Bu ne ya? Hep, hepimiz sıçıyoruz. Bunda ayıp olan bir şey yok. Daha memlekette kıçını silmeyi bilmeyen var.
İyi.
Fayda sağlar belki. Aa der ulan.
Adam götünde peçeteyle dolaşıyor amına.
Suyla yapılıyormuş der. Fayda sağlar. Neredeydi o?
En iyi dostum mu geldi?
Saymadım köyden.
Çekti önümü. Kaldım kaldım.
<laughs> Ne oldu ki? Ee, şey yapılmış.
<laughs> Rakunu koymuş diyor.
Yayıncı.
Böyle öylesine değiştirdim.
Böyle bir şey yap.
Konuşmuyorsun niye diyorsunuz ya?
Amına koyayım aynası on beş milyon. Ne yapalım? Giden pa...
Ya şu dünkü yayın.
Onu söyleyin çabuk.
Böyle gizli işini izliyor Anna Deniz.
Tamam işte o, bu işte bu kısım değil mi o?
Aha.
Önündeki Vanilyalı yoğurt.
Elit. Ya gerçekten en sevdiğin yemek nasıl parfe olabilir ya?
Ya öf Tuğkan sana ne ya?
Bu nedir ya?
Sana ne ya?
Ulan par parfeyi ben yeni öğrendim ya. Nasıl bir Yemek par
Sana ne ya?
Ne oluyor ya?
Harbi ya.
Nasıl bir kavga? Canlı mı? Canlı da değil oğlum ikisi. Nasıl videoyla mı kavga ediyor ya Anna Deniz? Ne demek sana ne ya Tuğkan abime?
Doğru.
<laughs> Yani burada giriyormuşum değil mi?
Bu tam sınıfta şey tipler vardır ya, bir ortalık
Olaya giriyormuşum bir.
Ortalık karıştıran.
karıştıran. Tam ortalık karıştıran.
Tamam olabilir.
Parif olabilir ya.
Olabilir harbiden Tuğkan abi sen de niye yani?
<laughs> Bak
Elraenn Bey.
Nerede büyüdünüz ulan?
bir oraya bir...
Sen nerede büyüdün?
Nerede büyüdün? Sen ne mahallede büyüdü.
Mahallede yerde lahmacun yiyorduk yani.
Ben hayır. Hayır, hayır.
O da parfe yiyordu.
Hayır, hayır kabul etmiyorum bunu.
Parfe ne ya?
<laughs> O da parfeyi bilmiyor ki konuşuyorlar.
Parfe neymiş oğlum parfe? Ben de duymadım ki parfeyi. Parfe.
Muhallebi ya, sen de neye bakıyorsun işte parfe.
Güllaç mı?
Ya ne bileyim güllaca benziyordu.
Ya.
<laughs> ne, ne bileyim.
Dondurma diyor oğlum. Ne bu? Petibör diyor. Krem. İki paket krem şantiyi aldın mı? Soğuk süt, petibör bisküvi.
Tereyağı amına koyayım.
He bu bisküviyle kek mi? Parfe.
Yemek bu oluyor.
Sus. Doğru, çocuk haklı, bir şey diyemedim. Meze çektim, yapamadım yani.
Hayır.
Lahmacun yiyorduk yani.
Fakir dondurması mı? <laughs> O ne demek oğlum şimdi?
Ben hayır. Hayır, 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 hayır kabul etmiyorum bunu. Hayır, hiçbir alakası yok arkadaş. Ben de dürüm yerim, ben de poğaça yerim, ben de
Yayındayken bazı toplantılara mı katılıyor lan Anna Deniz? Bir kulağında da <laughs> bir kulağında da şey var. AirPod var. Ha şuradan iş bağlayıp devam mı ediyor acaba ya?
kebap yerim, ben de karnıyarık yerim, ben de kuru fasulye pilav yerim.
Ye, ye, evet.
Ama bu demek değildir ki parfe en sevdiğim yemek olamaz.
Demek değil ki olamaz.
Elit yemek.
Olamaz mı? Hani kız en sevdiğim parfeydi. Bu da ne diyor? Bu da kendini şey yapamıyor ki.
Bir video vardı. Ben o videoya ta eskiden demiştim ki bu ne demiştim? Kro demiştim. Bak koymuş. Nasıl koymuşsa yıllar
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey. <laughs> Ne o ya?
Koymuş abi.
<laughs> Bana kro mu demiş?
Koymuş. Sana kro demiş.
geçmiş aradan unutmamış, gelmiş burada hıncını çıkarıyor.
Abo drama var burada. Koymuş diyor. Kro demiş. Kro. Kro.
Kro kro.
Kro demiş arkadaşlar.
<laughs> Kro kro.
Kro. Ee, Anna Deniz Elraenn hakkında kro dedi. Haklı mı haksız mı? Yarın görürüz.
Haklı mı haksız mı?
Haklı mı haksız mı?
Bisküvi şey
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorsunuz?
iş çıktı buradan da. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya ya hıncını çıkarıyor. Benim parfümü laf ediyor. Hmm, yok öyle.
Parfesini yok öyle.
Yok öyle. Anna Deniz inşallah unutmaz.
Parfe kroluğu da yapmayalım lütfen.
Kro ne chat?